Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Battlefield iki bin kırk iki oynuyoruz. Yanımda Okan kardeşim var. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Helal lan. Adam beklemeden hemen hoş bulduğunu dedi. O ne öyle?
Tabii ki kardeşim. Sen davet etmezsin diye ya.
Resmen bir kaosun içine düştük. Bu ne böyle ya?
Adamlar başlamış bile.
Oo, wow, wow. O kimin uçağıydı? Bizim uçak mı, düşman uçağı mıydı?
Vallahi hiç görmedim. Ben şimdi girdim.
Kanka nereye gidiyorsun?
Arkandayım.
Tamam.
Arkandayım.
Ben öndesin sandım. Aman aman aman.
Yok kanka. Arkandayım da Tuni. Oh. Bu ne oğlum?
C'ye <laughs> Vallahi kanka ben de ona bakıyordum.
Bizimkiler halatla çıkarma yapıyor yukarı.
Hani böyle elektrik teline kuşlar konar ya yan yana.
Vallahi.
Bunlar da gidiyor böyle tınt.
Vallahi. Vallahi öyle.
Kanka C ikiye gidelim.
Kanka arkandayım. Tuna ya benim bunda bir hassasiyeti bir tık arttırmam lazım.
Arttırırsın kanki.
Aynen. Sonra.
Ulan dumandan içerisi görünmüyor. Adam molotof attı hocam.
Tuna neredesin?
Sağdan yedim lan. Beni kanka arkandayım, kaldırsana beni. Geri dön.
Dur. Yettim.
Başkası kaldırdı. Kaç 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 kaç.
Gördüm gördüm. Gel kanka gel buraya gel.
Sol kalabalık.
Oğlum nereden yedim? Tuna'nın arkada sıkıyor.
Oo, pusmuş bir yere, pusmuş. Ben de öldüm.
Bomba attı, molotof attı, molotof attı.
İşte böyle arkadaşlar, bu tarz böyle pusucu.
Annesinin ne iş yaptığı meçhul olanlar yüzünden ölüyoruz arkadaşlar.
Evet, evet. Annesinin kim olduğuna dair de bilmediğimiz kişiler tarafından böyle saldırılara uğrayabiliyoruz.
Peki. Ah! Ah! Allah cezanı vermesin, arkamdaymış. İyi vuruyorlar.
Kardeşim öldüreceğim onu.
Ay.
Öldürdüm. Geliyorum. Aa, şey.
Tuna B bir, B bir, B bir, B bir.
Kanka şu an ben C'deyim maalesef, yaşıyorum. Sen git, ben uğrarım yanına.
Tamam ölürsem de. Oğlum bu ne la? Yanmış bir araba var. Korkuyorum abi.
Ah be, çıkamadık.
Oğlum lan B biri tutmamız lazım. Ya taretine. Tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe tövbe.
Şuraya bir bomba sallayalım da.
B bir düşüyor. Vallahi düştü.
Birini öldürdüm.
B bir düştü, bir de kasırga geliyor. Çok şeymiş gibi.
Ah.
Ya abi kasırga geliyor ya. Saçmalığa bak.
Lan nereden? Abi pusmuş ya.
C'yi
Aa kasırga geldi. B bire kasırga girdi.
öldü. Kim çalıyor lan bu killleri?
Aa benim adam uçuyor.
Oo, oo, oo.
Ne bileyim oğlum. Adam uçuyor. Aa B bir. Hadi hadi düş düş düş. Bas. Bunu aldık B bir.
Öldürdüm bunları.
Kasırga sayesinde aldık.
Ah be, çok arada kaldım, arada kaldım.
Lan bak beni gitti kasırganın yanına attı yine ya.
Kanka C'ye ölürsen acil C'ye gelmen lazım.
Uçuracak beni. Kanka diyorsan kasırgayla kendimi uçurayım.
Uçur uçur uçur, paraşütle atla gel hemen.
Dur kanka kasırgaya giriyorum o zaman. Uçur beni. Uçuruyor Tuna ya, geldi vallahi bana.
Arkadan
<laughs> Bizim adamı da almış.
sövmek istemiyorum ya. Gerçekten sövmek istemiyorum.
La hadi alsana beni. Kanka beni almıyor. Aha almaya başladı.
Ben sövmek istemiyorum şu an.
Al beni. Al beni. Uçur. La oğlum uçursana. Aha uçurdu. Nereye gel demiştin canım.
Nereye gidiyorsun oğlum? Ters yöne gidiyorsun. C'ye C'ye.
Gidersen arkana ineyim.
Yo yo.
Oğlum yine kasırganın dibine düştüm. Bu nasıl iş?
Biraz yanlış uçtun kanki sanki.
Ben senin yanına geleyim dedim.
Çok uzak kaldık ya.
Sen niye buradasın?
Ya salak oyun gitti buraya attı beni ya.
Şimdi. Tank yanıyor. La kaçın kaçın. Tank yanıyor. Atlayın oğlum. Uçağa vurun gitsin.
Orada adam mı vardı? Bana mı öyle geldi?
Nerede? Adam var, adam var.
Öldü.
Merdivende adam var. Yukarıda üst katta.
Ah be, üçüncüyü alamadım. Beni kaldırsana.
Ay dürbünü açtım yanlış.
Kanka onu onu nasıl öldüremedin oğlum?
Kanka çok yakınmış. Lan çok yakınmış. Dürbünü açtım adama bir yer yanımda.
Kör oldum. O gibi dur da dürbünsüz sık.
Kanka işte ben adamı uzak zannettim.
C birde doğdu.
Ben de C birin dışında doğdum hemen. Hacı dayı kalkanını aç da arkandan geleyim. Okan kaç, Okan kaç, Okan kaç. Lan oğlum kalkanını bana da tutsana. Ölür müsün?
O ne?
Burada bir
Ya vurmayın, vurmayın abi. Abi vurmayın. Can basana yılan dokunur.
arkadan gelmiş, şaka gibi ya. Hani gerçekten yok yani. Söyleyecek laf bulamıyorum. Bak.
Ya abi bu niye dürbündeyken mermi değiştirmiyor ya? Üf. Abi şu Arap'la, ay Arap ne? Araçları bir bırakın.
Ya orospu çocuğu niye pusarsın oraya?
Nerede lan bu?
Allah'ım sen büyüksün ya Rabbim, gel.
Geleyim mi? Ölme dur. Geleyim bekle. Heh, bana da şey getir.
Adam geldi soldan, adam. Geri zekalı, göz göre göre öldürdü beni yine ya. Senin beynin <laughs> vallahi yok.
Oğlum adam kalkan açma.
Beyinsiz, beyinsiz insanlarla oynuyoruz ya. Vallahi beyinsizler ya.
Ya al lan o zaman sana.
Bu ne anasını satayım? Bu ne?
Al şunu, al şunu. Ya abi dürbünü değiş.
Ben delireceğim ya.
Kanka ben de derilecek. Delir. Abi biri bir yerden vuruyor bana da nereden vurduğunu anlamadım. Şu bizim adamı alayım ya. Ölme, ölme, ölme. Ölme Hacı dayı, ölme. Hadi kalk artık. Neredeler lan bunlar? Oğlum adam kayak ya abi bak bıktım işte, yapma şunu ya.
Vallahi bak. Orospu çocuğu ya. Orospu, net orospu çocuğu. Başka bir şey değil.
Kim lan kim?
Bir tane orospu çocuğu işte, ne bileyim kim.
Ah! Abi ya hayır. Hayır hayır hayır. Tuniş C birde doğdum. Ya abi niye beni dışına atıyorsun ya? Bak Tunağın üstümde gitti şu an. Aa ben de gelebiliyorum.
Nerede o?
Nerede lan?
Ya sabır ya. Ben gitsem on kere ölmüştüm orada ya.
Glory. Yanlış yere attım ya. Kahrolmasın. Neyse aşağı atladım. Şuraya cover alacağım.
Neyse sakin.
Lan nereden vuruyor? Abi adam çatıda geliyor. Ya uf.
Var mı başka?
Bu çatıda var, dikkat edin şimdi. Açıktan vuruyor.
Adamlar bak oraya pusuyor ki piçler oradan bedava kill alabilsin. Böyle de geri zekalı embesiller yani.
Ya abi. Çatıda beni lan it oğlu. Geçmiş daha dağdan burayı kesiyor ya.
Oradan oradan gitmeyeceğiz.
Başlayacağım. Bir günde şu geminin içinde. Allah Allah.
Ulan normalde gelemezsiniz buralara kadar.
Ya benim bazen pik.
Hayret, nasıl öldürdünüz ya?
Ne haberini mi? Bu ne?
Vallahi helal olsun.
Ne oldu? Ben nerede doğdum la böyle?
Ya basmış.
Bizim adammış, tamam.
Oğlum arkadan mı geldi? Ne oldu? Bir şey oldu.
Oğlum biri bir şey attı buraya.
Ah be, diğerini, diğerini alamadım.
Lan oğlum halat nerede? Lan bu sisi atanın Allah belasını. Ya çüş.
Geri gidecek C ya. Adamlar bastı yine.
Abi adamı görür görmez nasıl öyle biliyorum ya, ben anlamıyorum nasıl. B bir de düştü.
Hadi siktir git hadi. Öyle oynarsan.
Nerede la bunlar?
Bunlar da bir başka versiyon orospu çocuğu. Bak işte. Yukarıdan bedava kill için başka yaptığı bir şey yok. Öyle oyun boyu mal mal bekliyor.
Ee, şu yukarı
Bak o evet, oyun yirmi beş dakika sürüyorsa yirmi beş dakika boyunca orada o piç duruyor öyle.
çatıyı diyorsun değil mi? Oğlum biri arkamda. Lan! Adamların arasına düştüm.
Oğlum abi.
Sen buradan niye indin lan?
Kim lan?
Sana demiyorum.
Bu kimin tankı la? Ha bu sürülmüyormuş.
Kanki. Reis sen nerede öldün ya?
Kanka ben bir dağa çıkıyorum.
Adamı böyle tokatlarlar işte. Ayıp ol.
Biri bana bir şey yaptı.
Ah! Ah! Bu son hareket olmadı. Oğlum biz nasıl C... C bir C iki nasıl gitti?
Bilmiyorum ki kanka.
Heh.
Hadi neredesiniz?
C kanka.
Yok yok size demiyorum.
Ah yapma ama. Belliydi böyle olacağı ya.
Yüksek ben bir tepeye çıktım da arabayla sağa sola salça oluyor.
A bir gidiyor, ben A bire gittim.
Gördüm seni. Ya siktir git ya. Vallahi siktir git ya. Geliyor. Orası zaten bizim yerimiz. Ağzına sıçtım sen.
İlginç ya. Adam gitmiş orada sniper'la bekliyor. Cidden çok ilginç.
Ya sabır, ya sabır. Buna B biri alıyorlar sanırım.
Of, bir kişi var diye gittim. beş kişi çıktı oradan ya. Şu E birde.
B biri alıyorlar.
Oğlum. Dalga mı geçiyorsunuz? Kanka E bire acil gelmen lazım.
Kanka ben B birdeyim şu an. Burayı alıyorsun.
Acil
We hold more sectors than the hostiles.
E biri bastılar.
Tank var, tank var, tank var.
Ah, kıl payı kaçırdık adamı.
Lan yat Okan yat,
The enemy has secured
O şimdi
Okan yat,
Sector Echo.
bana sıkıntı çıkaracak biliyor musun?
öleceğim yat.
Neyse çıkaramam.
Kanka şu an canım o kadar az.
Ya yok yani, birinden kaçıyorsun, diğeri bir yerden fırlıyor. Yırtık da ondan çıkar gibi geliyor ya.
Kanka tahmin ediyorum burada öyle çünkü.
Neyse. Orayla uğraşamayacağım.
Benim burada bir yerde arabam vardı lan, ne yaptınız?
Bir ses geliyor bak.
Oha oha. Abi ne yapıyorsunuz siz? Şaka mısınız ya? Oğlum biri geldi bizden mi lan bu? Yo.
Geliyor bunlar.
Kim? Biri vurdu arkadan bana da kim vurdu görmedim.
Tamam, C'yi aldık. A gidiyor.
Ne yapıyor la bu çılgın? Çılgın dur beni arabaya al.
Nenesi çılgın mı?
Oğlum adam nasıl uçtu la? Bak kim vuruyor bize? Sniper var. Karşıda sniper var.
Al abi A'yı. Evet. Tamam, A'yı aldık.
Şu arabayı alıp aracı alıp kaçmam lazım.
Secured most of the sectors. Defend them at all costs. We've secured Sector Charlie.
D gidiyor. Onun harici sorun yok gibi.
Ne oldu?
D'yi aldılar.
Ne oldu Melisa? Ne?
Vallahi helal olsun, adam ikimizi birden zıplaya zıplaya indirdi tavşan gibi. Pes.
Ha. Tamam. Gördüm gördüm.
Cidden pes.
Ayağım kaşınıyor ya.
Abi sineğine şimdi başlayacağım ha, yemin ederim. Bunlar kime sıkıyor ya?
Ah, şarjörü yenilemedim. Anasını satayım, kıl payı kaçırdım adamı. C bir gitmiş yine.
Kim vurdu la beni? Ağzına edeyim helikopter seni.
Bismillah, yeni başladık. Baksana sağlı sollu her yerden sıkıyorlar.
Nerede la bu?
Sağlı sollu.
Tuna helikopter geliyor. Bana musallat oldu ya. Abi yürü git. Şerefsiz ya. Bak yine geliyor bir yerde. Adam musallat oldu iki saat helikopterle.
Allah'ım sen büyüksün ya Rabbi.
They've occupied Sector Charlie.
Gaza çıktım.
Gerçekten çok ilginç bir oyun.
Abi nerede benim bu cam basma özelliğim ya? Nerede? Yine bir şey oldu. Lan ne oluyor lan?
Nerede oğlum bu adam?
Ne oluyor? Ya cam basamıyorum.
Baksana işte bir orospu çocuğu da mesela bu, gördüğünüz gibi açık bir şekilde yani orada görünüyor kendisi.
Of.
Böyle oynayış olmaz arkadaşlar.
Ya biri sıkıyor.
Yani siz siz olun, bu tarz oyunlarda, F P S oyunlarında böyle pusarak,
Ya sabır.
yani bu yeteneksizlik bu yani, orospu çocukluğu. Siz bu tarz şeyler yapmayın.
Sector Charlie has been conquered by the enemy.
Lan şu araçları bırakın ya. Zaten oynayamıyorsunuz.
They control more sectors than us.
Tuna yanında doğacağım.
Move to counterattack.
Ya bir yerden sıkıyor ama nereden sıktığını öldürdü.
Ya doğuşunun yanında bu kim? Yatmış buraya. Ne yapıyorsun oğlum burada?
Their forces are dwindling.
C'lerin hepsi gitti ya. Görüyor musun?
Yo, görmüyorum.
Kör oldum.
Ya nerede lan? Hasbinallah. Ya yemin ederim cinnet geçirdim ya.
Abi imkansız ya. Vallahi imkansız. Nasıl kaçıyor mermi ben bilmiyorum. Hadi hadi ver şu depoyu ver. İnatla basacağım. İnatla. Heh. Harika, o da beni öyle öldürdü. Çok güzel.
Ya senin sniper'ına sıçayım ya. Bekle oraya geliyorum. Lan nereden lan nereden?
Adam geldi. Hadi bakayım. Kaybol bakayım buradan.
Now ours.
Adamı böyle lökertiriz.
Our forces have taken more sectors than the enemy. This is how we defeat them.
Yedi biraz. Beyler vurun şunu.
Oğlum ne oluyor burada?
Ne oluyor cidden lan, bu ne lan?
Bir anlasam kanki.
Adam geldi. Abi tam mermi değişik. Oo tank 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 tank.
Kazandık.
They're falling back. Good work, Nomads.
Çok yakındı bu arada.
You won allies back home.
Üf. Kankacım eline sağlık.
Sağ ol canım.
Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.